Sayın seyirciler, bilmiyorum yani bu haberi aslında verip bu meseleyi uzatmanın da bir anlamı yok esasında ama verelim çünkü Milli Saraylar Daire Başkanlığı bir açıklama yapmış. Hani gerek yok, zaten her şey ortada, ayan beyan ortada. Efendim bu beyefendi iki bin on üç yılında Gezi olayları döneminde Dolmabahçe Camii'nin müezziniydi kendisi. Gezi olayları başladığında vandallar her yeri yakıp yıktılar, kamu binalarını ateşe verdiler, polis araçlarını ateşe verdiler. E, ellerinde molotoflarla, kimisi içki şişeleriyle ibadethanelere girdiler ve içeriden görüntüler olmasına rağmen, içeriden görüntüler olmasına rağmen bunu yapmadıklarını iddia ettiler. Sonra o dönem, o dönem dediğim gibi Dolmabahçe Camii'nin müezzini olan bu e, e, beyefendi Fuat Yıldırım ismi. Şu anda kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayı. E, C H P adayı Fuat Yıldırım Gezi olayları sırasında bir kez daha söylemek gerekirse camide içki içilmediğini iddia edilmişti. Bakın görüyorsunuz, görüntüler olmasına rağmen içilmediğini iddia etmişti. Yıldırım'ın o iddialarına karşılık Milli Saraylar Daire Başkanlığı Ali Fuat Yıldırım'ı yalanladı.
İlk girişi değil de ikinci girişe girerken kadınlar bölümünde pencerenin önünde ezik boş bir bira kutusu ve kırık.
Gezi olayları sırasında camide içki içilmediğini iddia etti. C H P milletvekili adayının açıklamalarına yalanlama Milli Saraylar Daire Başkanlığı'ndan geldi.
Dolmabahçe Sarayı'nın sorumlusu, yetkilisi, daire başkanı o zaman Yasin Yıldız ekibiyle beraber ellerinde kamera çekim yapıyorlar.
C H P milletvekili adayı Valide Sultan Camii eski müezzini Fuat Yıldırım Sözcü gazetesine röportaj verdi. Gezi olayları sırasında camide içki içilmediğini, boş kutunun caminin muhtelif yerlerine konulduğunu iddia etti.
Tabii o bira kutusu, pencerenin önünde olan bira kutusu yerdeydi. Olay pazartesi günü Yasin Beyler içeri giriyor, çekim yapılıyor. Ertesi günü Radikal Gazetesi'ni bir açıyorum ki tamam manşet. O bira kutusu mihraba atılmış, zoomlanmış, minbere atılmış, zoomlanmış, caminin göbeğine atılmış, zoomlanmış. Birkaç yerde tamam sanki o bira kutusu on tane bira kutusu gezmiş.
Gezmiş bira kutusu yani.
Milli Saraylar Daire Başkanlığı konuya ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada bira kutusuyla kumpas kurdular iddiası mesnetsiz ve kasıtlı bir iftiradan ibarettir denildi. Asılsız iddialarla ilgili hukuki yollara başvurulduğu belirtildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.